Sizi çok seviyorum ve gerçekten dans ederek linç edildiğim için gurur duyuyorum. Çok mutluyum. İyi ki dans ettiğim için, eğlendiğim için, bu memleketin kadınlardan beklediği şeyleri değil, kendi hayatımda yapmak istediğim şeyleri yaptığım için linç ediliyorum. Buradan dünyada bastırıldığını, tahakküm altında olduğunu, herhangi bir şekilde şiddete uğradığını hisseden, yaşayan bütün dünya güzeli insanlara da sevgimi gönderiyorum. Çünkü neticesinde bu nefret kalmıyor arkadaşlar. Geride şarkılar kalıyor, geride dans kalıyor, geride fotoğraflar kalıyor, geride filmler kalıyor, geride şiirler kalıyor. O yüzden gerçekten mühim olan şeylere odaklanabildiğimize çok seviniyorum birlikte. Beni tanıdığınıza, sizi tanıdığıma çok mutluyum. Tanımayanlar sağ olsun. Yani çok çok da bir şey diyemeyeceğim yani. Tanıyanlarla çok mutluyum çünkü. Oh, muah size. Of.